Barış Manço. O doğduğunda takvimler iki Ocak bin dokuz yüz kırk üçü gösteriyordu. Devlet Konservatuarı, klasik Türk sanat müziği hocası, sanatçısı ve yazar Rikkat Uyanık ve İsmail Hakkı Manço çiftinin ikinci oğulları olarak İkinci Dünya Savaşı'nın en şiddetli yaşandığı dönemde İstanbul Üsküdar'da dünyaya geldi. İki yıl önce doğan abisinin Savaş ismini almasından dolayı ailesi artık dünyaya barış gelsin diyerek adını Mehmet Barış koydu ve Türkiye Cumhuriyeti'nde Barış adını alan ilk çocuk oldu. Henüz üç yaşındayken anne ve babası ayrıldı. Babasıyla birlikte yaşamaya başlayan Barış Manço, çocukluk döneminde sık sık ev değiştirdi. İstanbul'da Üsküdar, Kadıköy ve Cihangir gibi semtlerde oturan küçük Barış bir sürede Ankara'da yaşadı. İlkokula abisi Savaş ve ailesinin en küçük ferdi olan kız kardeşi İnci'nin de okuduğu Kadıköy Gazi Mustafa Kemal İlkokulu'nda başladı. Dördüncü sınıfı Ankara Maarif Koleji'nde okudu ve yeniden eski okuluna dönerek ilkokulu Kadıköy'de başladığı okulda tamamladı. Annesi Rikkat Hanım'ın ses sanatçısı olması nedeniyle müziğe olan ilgisi küçük yaşlarda başladı. Rikkat Hanım aynı zamanda Zeki Müren gibi Türk sanat müziğinin önemli sanatçılarının hocalığını da yapıyordu. Abisi Savaş Manço'nun okuduğu Galatasaray Lisesi'nde eğitimine devam etti. Savaş'ın okuldaki lakabı Ayı'ydı. Barış'ın da liseye gelmesinden sonra lakapları Büyük Ayı ve Küçük Ayı olarak değişiyordu. bin dokuz yüz elli yedi yılında amatör olarak müzikle ilgilenmeye başlayan Barış Manço henüz on beş yaşındayken Galatasaray Lisesi'nde Kafadarlar adlı grubunu kurdu. Lise yıllarının başında kurduğu bu grup rock'n'roll coverlarına imza attı. on beş yaşındayken ilk kez sahneye çıkan Barış Manço, yeğeninin düğününde Elvis Presley'den şarkılar söyledi. O düğünden sonra abisi Savaş'a şunları söylemişti: Ben çocuklara şarkı söyleyeceğim. Yatılı olarak Galatasaray Lisesi'nde orta öğretimine devam eden Barış Manço, bin dokuz yüz elli dokuzda lisenin konferans salonunda ilk konserine de imza attı. Aynı yıl babası İsmail Hakkı Manço yaşadığı sıkıntılara dayanamayarak yaşamını yitirdi. Ünlü sanatçının babası İsmail Hakkı Bey'in hikayesi ise yürek burkuyor. İsviçre'de eğitimini tamamlayan İsmail Hakkı Manço, Türkiye'ye geldikten sonra Ziraat Bankası İzmir Şubesi'nde müdürlük yapmaya başladı. Kısa süre sonra genel müdürlüğe getirilen İsmail Hakkı Manço, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra memuriyetten ayrılarak özel sektöre geçme kararı aldı. Devlete köprü yapmak için ihale alan bir mühendislik fabrikası adına devlete kefil oldu. Firmanın iflas etmesiyle birlikte İsmail Hakkı Bey'in babasından miras kalan ve bugün İstanbul Kadıköy'deki Fikirtepe'nin yarısını kapsayan devasa arazi ellerinden kaybolup gitti.
Yaşadığı sıkıntılara dayanamayan İsmail Hakkı Bey hayata gözlerini yumdu. Barış Manço'nun abisi Savaş Manço, Talha Uğurel'e verdiği röportajda şunları söylüyor. Talha Bey, biz aile olarak kefil olmaktan, borçlu olmaktan her zaman korkmuşuzdur. Kardeşim Barış da çok korkardı. Babamın o arazileri elinden parça parça gittiğinde elimizde sadece Karacaahmet Mezarlığı'nda ailemizin defni için aldığımız mezar arazisi kalmıştı. Babasını kaybeden Barış Manço on birinci sınıfı üst üste iki yıl geçemeyince Galatasaray Lisesi'nden ayrılarak orta öğretimini Şişli Terakki Lisesi'nde tamamladı. Galatasaray Lisesi'ndeki arkadaşlarıyla birlikte kurduğu ikinci grubu Harmoniler ile birlikte bin dokuz yüz altmış iki yılında ilk kırk beşliğini çıkardı. Liseden mezun olduktan sonra üniversite eğitimine yurt dışına devam etmek isteyince grup dağıldı. İlk bestesi Dream Girl'ü bu dönemde ortaya çıkaran Barış Manço, Ankara'da küçük bir müzik ödülüne de layık görüldü. Bu ödül aynı zamanda onun Türk müzik tarihine iz bırakacak kariyerinin başlangıcıydı. bin dokuz yüz altmış üçte eğitimine yurt dışına devam etmek için Türkiye'ye veda etti. Salyangoz yüklü bir kamyonda tercüman ve şoför yardımcısı olarak İstanbul'dan Lyon'a, oradan da otostopla Paris'e gitti. Burada Güzel Sanatlar Akademisi'nde okumak isteyen Manço, daha önce temas kurduğu ünlü Fransız şarkıcı ve komedyen Henri Salvador'la bir araya geldi. Ancak Henri Salvador, Barış Manço'nun Fransızcasını yetersiz buldu. Maddi imkansızlıklar nedeniyle Fransa'dan ayrılmak zorunda kalan Barış Manço'nun sonraki durağı Belçika'daki abisi Savaş Manço'nun yanı oldu. Belçika Kraliyet Akademisi'nde resim, grafik ve iç mimarlık eğitimi görürken bir yandan da garsonluk, otomobil bakıcılığı gibi işlerde çalıştı. Yaşadığı aksiliklere rağmen müzikten uzaklaşmadı. Fırsat buldukça Fransa'ya giderek oradaki plak şirketleriyle görüştü. Gün geçtikçe müzikte kendini geliştiren Barış Manço, daha önce Fransızcasını yetersiz bulan Henri Salvador tarafından tebrik edildi. Hatta bin dokuz yüz altmış dörtte çıkardığı dört şarkıdan oluşan uzun çaları piyasaya süren şirket Salvador'un şirketiydi. Fransa'da çıkardığı uzun çalar Türkiye'deki radyolarda da çalmaya başladı. Programı yapan Engin Arman, plağın üzerinde Barış Manço yazmasına rağmen Fransa'da müzik yapan genç şarkıcı Barry Manso olarak anons etti. Programı dinleyen Barış Manço'nun annesi Rikkat Hanım apar topar İstanbul Radyosu'na giderek "Ya benim oğlumdan bahsediyorsunuz, onun adı Barış Manço'dur" diyerek tepki gösterdi.
Fransa macerasından sonra Belçika'da Les Mistigris grubuyla çalışmalarına devam etti. Bu grupla birlikte Aman Avcı Vurma Beni ve Bizim Gibi, yani bugün bile kulaklarımızda çınlayan Kol Düğmelerinin bir önceki halini çıkardı. bin dokuz yüz altmış altıda bir festivalde The Folk dört grubu ile Türk müziğinden önemli örnekler sergileyerek pek çok çevrenin dikkatini çekti. Ancak Fransız müziğinde etkili bir başka müzisyenin Barış Manço'nun Fransız aksanını beğenmediği için onun plağının çalınmasını yasakladı. Bu işe çok sinirlenen Barış Manço, bundan böyle sadece Türk şarkıcısı olacağım dedi. yirmi dört yaşındayken Hollanda'da trafik kazası geçirdi. Bu kaza yüzünden bıyık bırakmak zorunda kaldı. Çünkü kazadan aldığı darbe nedeniyle dudağında bir kesik meydana geldi. Bunu da kapatmak için bıyık bırakmaya başladı. Sadece bıyık bırakmakla yetinmeyen Barış Manço saçlarını da uzattı. bin dokuz yüz altmış dokuzda Belçika Kraliyet Akademisi'ni birincilikle bitiren ünlü sanatçı sevgilisiyle birlikte Türkiye'ye dönüş yaptı. Türkiye'de müzik çalışmalarını hız kesmeden devam eden Barış Manço, bin dokuz yüz yetmişte Dağlar Dağlar adlı plağını yayınladı. Dağlar Dağlar ile kendi müzik tarzında oluşturan ünlü sanatçının bu plağı tam yedi yüz bin sattı. Dağlar Dağlar'ın Barış Manço için özel bir anlamı vardı. Ünlü sanatçı bu şarkı ile annesine senin oğlun Alaturka söyleyemez diyen Müzeyyen Senar'a cevap verirken aynı zamanda altı yıl ilişki yaşadığı ve bin dokuz yüz yetmişte evlenip sadece kırk yedi gün evli kaldığı eski eşi Mary Kulut'a ithafen besteledi. Altın plak ödülünü de kazandıran Dağlar Dağlar şarkısı Barış Manço'nun kariyeri için adeta dönüm noktası oldu. Barış Manço, Belçika'da nikah masasına oturduğu Mary Kulut ile birlikte Türkiye'ye geldiğinde Kaygısızlar adlı grubu kurmuştu. Grubun içinde bugün Mazhar Fuat Özkan'da yer alan Mazhar Alanson ve Fuat Güner'in yanı sıra Fikret Kızılok da vardı. Ünlü sanatçı büyük bir aşkla evlendiği Mary Kulut'tan ihanet yüzünden boşandı. O dönem Kaygısızlar grubunda Barış Manço'ya gitarıyla eşlik eden arkadaşı Fikret Kızılok ile Mary Kulut birbirine aşık oldu. Mary Kulut, Barış Manço ile evliyken Fikret Kızılok'la birlikte olmaya başladı. Bu durumu öğrenen Barış Manço da evliliğe sessiz sedasız noktayı koydu. bin dokuz yüz yetmiş bir bin dokuz yüz yetmiş iki yıllarında Kurtalan Ekspres grubunu kurdu. Manço, Engin Yörükoğlu, Celal Güven, Özkan Uğur, Nur Moray ve Ohannes Kemer'in oluşturduğu orkestra ile Anadolu'da konserler verdi. Kurtalan Ekspres veda konserini vererek Barış Manço'yu askere uğurladı. Grup üyeleri dağılmayacaklarını ve Manço'nun askerden dönmesini bekleyeceklerini açıkladı.
bin dokuz yüz yetmiş ikinin Nisan ayında altı ay süren Ankara Polatlı Topçu ve Füze Okul Komutanlığı'nda yedek subay öğrenciliğine başladı. Daha sonra Topçu Batarya Takım Komutanı Asteğmen olarak bir yıl boyunca Balıkesir'in Edremit ilçesinde askerliğini yaptı. Manço askerlik nedeniyle saçlarını ve bıyıklarını kesti. Askerlik görevi esnasında rahatsızlanması nedeniyle Ankara Gülhane Askeri Tıp Akademisi Hastanesi'nde fistül ameliyatı oldu. Polatlı'da ve Edremit'te ordu evlerinde konserler verdi. Terhisine az bir süre kala Harbiye Ordu Evi'ne atandı. Toplam on dokuz ay yirmi altı gün süren askerlik yapan Manço bu sürede ordu evi dışında bir yerde sahne almadı. yirmi aylık askerlik hizmeti biter bitmez Koca Topçu Genç Osman adlı şarkısını çıkaran ünlü sanatçı Kurtalan Ekspres üyeleriyle birlikte bu parça için klip çekti. Bu projesi nedeniyle Barış Manço için sağcıdır şeklinde yorumlar yapıldı. Ancak bu dönemdeki konserlerinden birinde kendisine bozkurt işareti yapanlara sahneden seslenen Barış Manço, "Biz sadece sizin için değil, buradaki herkes için buraya geldik" diyerek Hey Koca Topçu şarkısını isteyenleri sol yumruğunu havaya kaldırarak protesto etti. Artık Türkiye'de tamamen tanınan bir isim haline gelen Barış Manço, beyaz perdeye de adım attı. Yönetmenliğini Oksal Pekmezoğlu'nun üstlendiği Baba Bizi Eversene adlı sinema filminde Barış Manço, Meral Zeren, Hulusi Kentmen, Sinan Ecer, Diler Saraç, Bilge Zobu, Serpil Nur ve Ali Cağaloğlu gibi dönemin ünlü aktör ve aktrisleriyle birlikte beyaz perdedeki yerini aldı. Filmde Kurtalan Ekspres üyelerinden bazıları da Barış Manço'ya eşlik etti. bin dokuz yüz yetmiş yedide grubuyla birlikte çıktığı Anadolu turnesinin Balıkesir ayağında kendisini sağcı olarak tanımlayan bir grubun saldırısına uğradı. Grup üyelerinden Oktay Aldoğan ve Caner Bora yaralanarak hastaneye kaldırıldı. Aynı yıl Londra'da Rainbow Tiyatrosu'na konser vererek İngilizce ve Türkçe şarkılarını seslendirdi. Konserden sonra karaciğer enfeksiyonu geçirdi ve karın boşluğunda bağırsağına yapışık bir tümör nedeniyle Belçika'da ameliyat oldu. Bir süre sağlık problemleri nedeniyle müzikten uzak kalan Barış Manço, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılının Haziran ayında Türkiye'ye döndü ve yeni plağı için hazırlıklara başladı. bin dokuz yüz yetmiş beşte tanıştığı Lale Çağlar ile on sekiz Temmuz bin dokuz yüz yetmiş sekizde dünya evine girdi. Ünlü sanatçının benim her şeyim dediği Lale Çağlar ile tanışma hikayesi ise şöyle. Ablasına misafirliğe gelen Lale, telefon etmek için ablasının üst komşusuna çıktı. Kapıyı açan Barış Manço, telefon edebilir miyim diye soran Lale'ye benimle evlenirsen edebilirsin yanıtını verdi. Lale de aynı cüretkarlıkla neden olmasın dedi. Barış Manço, telefon görüşmesinden sonra kendisine dönüp borcunu soran Lale'ye evleneceğiz ya ne borcu cevabını verdi ve ikili bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında gerçekten evlendi. Ünlü sanatçının bu evliliğinden Doğukan Hazar ve Batıkan Zorbay adlarını verdiği iki erkek çocuğu dünyaya geldi.
bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında çıktığı Anadolu turnesinin tüm gelirlerini sağır ve dilsiz çocukların eğitimi ve tedavisi için bağışlayan Barış Manço, ardından Hollanda, Belçika, İngiltere, Almanya ve Kıbrıs'ta konserler verdi. Belçika'daki konserden dönerken yirmi dört Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde Edirne'de aracının lastiği patladı ve bir otomobille çarpıştı. Kazada bel kemiği çatlayan Barış Manço, boynunda boyunluk, belinde çelik korseyle dolaşmak zorunda kaldığından bir süre sahnelerden uzak kaldı. bin dokuz yüz seksen beş yılında bir kez daha operasyon geçiren ünlü sanatçının karın boşluğunda bulunan üç tümör alındı. bin dokuz yüz seksen sekizde T R T'ye giderek bir gezi programı yapma teklifinde bulundu. Teklifi kabul edilen ünlü sanatçı yediden yetmiş yediye adlı programıyla ekranlara geldi. Ekibiyle birlikte bu program için dünyanın bir ucundan diğer ucuna yüz elliden fazla ülkeyi gezen Barış Manço tam beş yüz bin kilometre yol kat etti. bin dokuz yüz doksan dört yılındaki yerel seçimlerden önce Tansu Çiller'in başkanlığını yaptığı Doğru Yol Partisi'nden adaylık teklifi aldı. Kadıköy Belediye Başkan adayı olarak politikaya atılan ünlü sanatçı, hümanist kişiliği nedeniyle siyaseti bir türlü sevemediği, sağın ya da solun bir temsilcisi olmak istemediği için bu işin ona göre olmadığını fark etti. Barış Manço, Doğru Yol Partisi'nden aday olduğu günlerde kendisine gelen eleştirilere şu sözlerle cevap vermişti. Ben bir şarkıcı olarak gelmedim dünyaya. Düşüncelerimi aktarmak üzere geldim. Gün geldi şarkı söylemekle oldu. Gün geldi bir televizyon programında bir çocuğun saçlarını okşamakla oldu. Gün geldi Güney Kutbu'nda penguenlerle konuşmakla oldu. Gün geldi ekvatorda suyun nasıl döndüğünü aramakla oldu. Şimdi insan en iyi kendini bilir herkesten önce. Ben de bildiğim kadarıyla kendimi anlatmaya çalıştım. Kendimin doğru olduğuna inandığım şeyleri aktarmaya çalışacağım insanlara. Aynı dönemde kalp rahatsızlığı nedeniyle doktorların tavsiyesini dinleyen ünlü sanatçı siyaset hayatına başlayamadan son verdiğini açıkladı ve adaylıktan çekildiğini duyurdu. Ünlü sanatçı o günlerde verdiği başka bir röportajında ise iki binli yıllarda Cumhurbaşkanını halk seçmeye başladığı zaman aday olacağım demişti. Takvimler otuz bir Ocak bin dokuz yüz doksan dokuzu gösterdiğinde kalp krizi geçiren Barış Manço henüz elli altı yaşındayken aramızdan ayrıldı. elli altı yıllık ömründe sadece kendisi için yaşamadı. Ülkesi ve ülkesinin çocukları için her zaman rol modeldi. yediden yetmiş yediye herkesin sevdiği bir isim, herkesin Barış abisiydi. Barış Manço eğer yaşasaydı şüphesiz daha birçok projenin altına imzasını atacaktı. Geniş kapsamlı bir tarih belgeseli hazırlamak isteyen ünlü sanatçının ömrü buna yetmedi. Acısıyla tatlısıyla bir Barış Manço geçti bu dünyadan. İyi ki de geçti.